Sevgili Güneş, Yükselen ve Ay Boğalar, hoş geldiniz kanalıma. Bir süredir sizlerle birlikte olamamıştım. Ee, ama artık bomba gibi geri döndüm. O yüzden e, abone olup zil tuşuna tıklamayı unutmayın lütfen. E, ki böylelikle benden gelecek olan mesajları alabilirsiniz. Bu bir e, tarot okuması olacak. E, ama bunun haricinde astrolojik bir öngörü videosu da e, yapacağım diye düşünüyorum. Yani öyle bir niyetim var e, Mart ayı için. E, o yüzden lütfen beni takipte kalın arkadaşlarım. Şimdi bakalım Mart ayında sevgili boğalar, yükselen ve güneş ve ay boğalar neler yaşayacak olabilir? Gündemlerinde neler olacak? Ee, eğer bu güneş burcunuzsa yükselen ve ay burcunuzu da kanala girip izlemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, onlardan da alacak olduğunuz mesajlar vardır diye tahmin ediyorum. Çok daha kıymetli olacaktır kendimizi bir bütün halinde dinlemek. Bana ulaşmak isterseniz de Instagram'ımdan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi de aşağıda bırakıyor olacağım. Evet. Şimdi aşk hayatınız için sevgili boğalar bir kart aldım. Ee, kariyer, eğitim durumunuzla alakalı bir kart aldım. Ve genel hayatınızla alakalı bir kart aldım. Önce bakalım şunlara bir. Ohoho! Sevgili boğalar, aşıklar kartı geldi aşk hayatınızda. Hmm. İş hayatınızda şeytan ve genel hayatınızda büyücü. Evet. Şimdi çok genel bir yorum yapmam gerekirse sevgili boğalar, e, boğalar nihayet o içlerindeki, o zihinlerindeki gücü fark ettikleri bir aya giriyor Mart ayı ile birlikte. E, Mart ayında aşk isteyenlere aşk gelecek. Mart ayında e, para isteyenlere para gelecek. E, zihninizde ne varsa Mart ayında size o gelecek arkadaşlar. Tutkularınız varsa onlar gelecek. Tutsaklık varsa zihninizde o gelecek. Yani bunu hem iyi alabiliriz hem kötü alabiliriz. Çok genel olarak size şimdilik bu yorumu e, yapabileceğimi düşünüyorum. Genel hayatınıza baktığım zaman e, zihninizle kontrol edemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Bu ay e, nasıl diyeyim, Mart ayı hani böyle sizin ayınız falan diyebilirim şu anda. Gerçekten zihninizle, e, düşünce gücünüzle yapamayacağınız, isteyip de getiremeyeceğiniz hiçbir şey yok. Olması için bütün e, kapıların açık olduğunu düşünüyorum. Biraz ufak tefek iş yeriyle sıkıntılar yaşayabiliriz. Onun haricinde aşk hayatımızda da flört rüzgarlarının eseceği bir ay olacak Mart ayı. Şimdi hemen detaylıca inceleyelim. Evet, aşk hayatınızda aşıklar kartı bir... E, nasıl diyeyim size, yani bunu nasıl açıklayabilirim? Aşk hayatında aşıklar kartının gelmesi çok harika bir şey değil mi sizce de? Ee, bir şekilde o istediğiniz aşka kavuşma noktasında güzel bir adım atabileceğinizi görüyorum. Eğer ilişkiniz varsa ilişkinizdeki iletişiminizin çok daha fazla kuvvetleneceğini ve güzelleşeceğini, romantizm rüzgarlarının eseceğini görüyorum.
Eğer platonik olarak aşık olduğunuz biri varsa bu insanla olan iletişiminizin hızlanacağına, kat kat böyle e, hızlı hızlı ve güzel bir şekilde yol alacağını görüyorum. Tanışmak isteyenlerin tanışacağını, hmm, aralarının kötü olanların artık aralarını nihayet düzeltebileceğini Mart ayında görüyorum. Ee, onun haricinde de ilişkisi olmayan insanların da, ilişkisi olmayan boğaların da Mart ayında böyle küçük küçük flörtleşmelere başlayacağını ve kalplerinin kıpır kıpır olacağını düşünüyorum. Şimdi bir saniye hemen detay kart da alalım. Yani inanılmaz çıktı ya. Wow. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bu arada hayatınızdaki insan ikizler olabilir. Platonik aşık olduğunuz biri, e, sevgiliniz, belki de hayatınıza yeni girecek insan. İkizler burcu olabilir, Oğlak burcu olabilir, e, Koç burcu olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bunlardan biri ise lütfen aşağıya yazın. Evet, şimdi bir Aslan burcu kartı da geldi. Yani Aslan, Koç e, ya da Yay. Bu burçlar da geldi. E, evet, uzun süredir beklenti enerjisinde, bekleme enerjisinde takılı kalmış bir aşk durumunuzun e, nihayet hızlı bir şekilde e, ilerleyeceğini söyleyebilirim. Sanki kadın olan taraf birazcık daha adım e, atacak gibi Mart ayında. Yani eğer erkekseniz arkadaşlar, e, karşı taraftan, eğer kadınsanız arkadaşlar belki de hani birazcık sizin e, adım atmanızla bu dediğimiz güzelliklere kavuşulacaktır. Onun haricinde bu kişi e, iş yerinizden biri olabilir. Bu kişi ile aranızda maddi bir durum söz konusu olabilir. Yani maddi kapıların olduğu bir yerde tanışmış belki olabilirsiniz. Hani ya da tanışacak olabilirsiniz Mart ayında. Ama bu kişi hayatınıza kalıcı olarak girecek bir insan. Eğer ki hayatınızda böyle biri varsa bu iletişimin de güçlenmesiyle kalıcı ve güzel bir teklifin ve romantizm rüzgarlarının eseceğini ben size şimdiden söyleyebilirim. Onun haricinde iş yerinde birazcık sıkıntılarımız var. Evet sevgili boğa burçları, yükselen ve ay boğalar. Ee, birazcık iş yerinde sıkıntılar var. Nasıl sıkıntılar? Yani böyle hani sanki e, boğalar bir süredir bu iş yerinde mutlu değilmiş gibi ve hani tek e, seçeneklerinin bu iş yeri olduğunu düşünüyorlarmış gibi hissediyorum. Ya da eğitim. Belki okuduğunuz okuldan memnun değilsiniz. Belki bölümden memnun değilsiniz. Yani eğitim ya da kariyerle alakalı bir mecburiyet durumu söz konusu sizin için ve siz de böyle bir inat var ki sormayın yani. Ben de bir yükselen boğa olarak aslında şu anda çok iyi anlıyorum bu kartları. <laughs> Gerçekten. Ve inanın sizi de çok iyi anlıyorum. Ee, yani böyle bir tutsaklık durumu, bir inat durumu, bir böyle e, hareket edemem ki ben, hani ne yapayım ben şimdi, nereye gideyim falan gibi bir durum söz konusu. Ama arkadaşlar boynunuzdaki zincirler size yapışık değil. Değil. Yani onlar size yapışık değil. Siz risk de alabilirsiniz. Siz başka bir yola da gidebilirsiniz. O okulu bırakıp başka bir okulda kazanabilirsiniz. O işten çıkıp başka bir iş de bulabilirsiniz. Siz istediğiniz her şeyi yapabilecek güçtesiniz. Bunu lütfen unutmayın. Hiçbir şeye mecbur olmadığınızı E, bilin arkadaşlar. Çünkü mecburiyet çok e, inanılmaz bir psikoloji gerçekten. Yani insan bir şeye mecbur olduğunu hissettiği zaman e, bütün şevki daha çok kırılıyor. Yani en azından ben de böyle. Evet. E, verdiğiniz emeklerin iş yerinde ya da eğitimli hayatınızda karşılığını alamadığınızı ve çok yaralandığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama işte dediğim gibi eliniz kolunuz bağlı, çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Kartlar da bizi tamamlıyor şu anda. Belki e, bir otorite konumuyla, e, belki patronunuzla, belki iş yerinde üstünüz olan bir insanla bu memnun olmadığınız noktayı konuşup paylaşmanızda Mart ayında fayda olabilir. Bakalım konuşursanız ne olacak? Evet, konuşursanız e, sizden mutlusu olmayacak. Gerçekten o gerekli aksiyonu, gerekli adımı atarsanız kendi istediğiniz yönde, e, belki hani çevrenizdeki insanlar of nasıl cesaret ettin buna falan diyecek olabilir. Ama arkadaşlar Mart ayında sanki cesaret etmeniz de gerekiyor ya. Yani <laughs> ben öyle düşünüyorum en azından. Evet ve hızlı hızlı bir haberleşmeler var. Belki e, yeni iş teklifleri, belki yeni eğitim fırsatları vesaire gibi şeyler de çıkabilir. Karşınıza yenilikler çıkacak arkadaşlar. Hiçbir şeye mecbur olmadığınızı e, lütfen lütfen hatırlayın. Genel bir para durumu için bir kart seçiyorum. Yani gayet keyfiniz yerinde aslında. Zaten boğalar e, çok böyle har vurup harman savurmazlar. E, Gerekli birikiminizin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kendinizde hani birazcık da olsa güveniniz var. O yüzden risk almanız gerekiyorsa risk alabilirsiniz. Ee, hayır ben risk almayacağım diyorsanız da eğer memnun olmadığınız şeyden memnun olmadığınızı lütfen çevrenize Mart ayında bildirin. Onun haricinde genel hayatınıza baktığım zaman yine bir mücadele, yine bir mücadele. Sanki hep böyle tırnaklarınızla kazıya kazıya bir yerlere gelmişsiniz gibi, bir şeyler yapmışsınız gibi. Mart ayında belki de birkaç yerin e, açılacak olmasıyla birlikte sevgili boğalar, e, arkadaşlarınızla toplu organizasyonlar, toplu buluşmalar e, gerçekleştirip keyifli vakit geçirebilirsiniz. Ama sanki Mart ayında birazcık böyle fazla e, para harcayacak gibisiniz. Ben öyle <laughs> düşünüyorum. O yüzden e, kemerleri çok sıkmayın ama yine de tabii e, temkinli ve dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi bakalım iki tane mesaj isteyelim. Mesaj kartlarımızdan iki tane seçelim. Bir, iki. Evet. Let it go. Ya bırak gitsin. Gerçekten bırak gitsin. Hani o mecbur olduğunu düşündüğün şey var ya, sen onu bırak gitsin. Sen ona mecbur falan değilsin. Onun haricinde de trust your soul. Yani ruhuna güven, o içindeki sese güven, o içindeki ses ne yapman gerektiğini söylüyorsa sen ona güven, sen kendine birazcık güven bakalım. Bak o zaman nasıl bütün mucizeleri hayatına çekiyorsun diyor kartlar. Şimdi Mart ayında yapmanız gereken meditasyon, yapmanız gereken ritüelle alakalı bir bilgi alalım. Hangi temalara odaklanmalıymışız? Hangi yönlerimizi iyileştirmeliymişiz? Özellikle yeni ay zamanlarında arkadaşlar, umut dolu şeylere, yeni başlangıçlara olan açıklığınızla, yeni başlangıçlara niyet ederek birazcık meditasyon yapabilirsiniz Mart ayında. Mart ayında hayatınıza yeni, çok güzel şeyler çekeceksiniz. Bakın burada Magician çıkmıştı, büyücü çıkmıştı. Ee, belki yeni şeylere açığım diyerek Mart ayında birazcık e, zihninizi yönlendirmeniz, meditasyon yapmanız yeni ve güzel olan her şeyi size e, çekecektir. Beyaz bir e, mum yakabilirsiniz meditasyon esnasında. Ya da mesela masanızda oturuyorsunuz ve çalışırken beyaz bir mum yakın. Bu e, yeniliği ve saflığı temsil edecektir ve size çok iyi gelecektir. Özellikle bu ay. E, e, ama yeni ay zamanında lütfen bir ritüel yapın. E, ay takvimi Google'a yazarsanız bulursunuz yeni ay ne zamanmış. Oradan görebilirsiniz. E, hayatınıza ne getirmek istiyorsanız onu düşünün. Çünkü bakın düşünceleriniz hayatınızı şekillendiriyor ki burada da bunu tasdik etti. Ben size bu kadar <laughs> söylüyorum. Şimdi hemen bir tane melek kartı alalım. Of. <laughs> Çekim yasası. Evet. Her düşünce kar paylarını derhal dağıtan bir yatırımdır. O yüzden akıllıca yatırım yap. Düşüncelerini seçme ve onlara sevgi, huzur ve ahenkle aynı eksene oturtma gücüne sahipsin. İsteğin üzerine enerjilerini memnuniyetle daha yüksek frekanslara uyumlayacağız. Ne kadar yüksek frekansta olursanız hayatınıza çekmek istediğiniz şeyleri o kadar hızlı çekersiniz. Bunu her videomda söylüyorum neredeyse. Arkadaşlar lütfen bu ay, bakın Mart ayında e, sevgili boğalar, yükselen boğalar, ay boğalar, yani güneş boğalar, bütün boğalar. <laughs> Lütfen e, zihninizin gücünün artık farkına varın diyorum ve açılımımı burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve almanız gereken mesajları almış ve de uyumlanmışsınızdır arkadaşlar. Umarım harika bir yeni ay olur sizin için. Ee, sizleri çok öpüyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.